Ay Nisan, şimdi de araba mı sürüyorsun? <laughs> Ne güzel sürüyorsun sen araba öyle. Bak bak bak, daha boyu yetişmiyor hala da araba sürmeye çalışıyor ya.
Senin araban var.
Benim de mi arabam var? Daha boyun yetişmiyor senin ama pedallara. Bak burada pedallar var. Bak gaza basman gerekli böyle. Oo, vitesi de varmış orada. Nisan vitesi de biliyor bak. Orada ne var? Farlar mı var orada? Neler varmış öyle? Arabayı oradan çalıştırıyormuşsun Nisan. Evet. Süper bir yermiş değil mi burası? Bak yanda da motorlar var. Bak gördün mü motorları? Ne kadar güzel. Evet, harika motorlar. <laughs> Bak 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 nasıl tırmanıyor bak. Tut elimden. Hoppadik. Heh. Öyle oturacaksın öyle. Hop, tek ayakla. Heh. Tutun şimdi. Şuradan tutunacaksın. Direksiyondan. Heh, böyle yatacaksın. Hadi sür bakalım. <laughs> Nisan motor sürüyor, şuna bakın. Büyüdün de motor mu sürüyorsun sen? Hadi in bakalım.